Efendim merhabalar, yeni bölümle daha karşınızdayız. Bu bölümde inşallah sizlere menkıbemizi, kıssamızı bizatihi yerinde anlatacağız. Neredeyiz efendim? Bugün Bursa'dayız. Evliyalar şehri, payitaht, padişahlar şehri ki 6 tane padişahın metfun bulunduğu bir şehirdeyiz. Çok mübarek bir şehir, Yeşil Bursa. İnşallah bu bölümde sizlere yine bir menkıbe kıssa anlatacağız. Kimi anlatacağız efendim? İşte şu anda arkamda bulunan, huzurunda bulunduğumuz Muradı Hüdavendigar Han'ı anlatacağız. Onunla ilgili bir bilgi inşallah sizlere vereceğiz ve kıssasını paylaşacağız. Efendim Muradı Hüdavendigar malumunuz olduğu gibi Orhan Gazi'nin oğludur. Onun şehzadesidir ve başa geçmiştir. Aynı babası gibi fütuhat hareketlerini hiç ara vermeden ve azaltmadan devam ettirmiştir. Birçok yerde, birçok cephede mücadele etmiş, gayret göstermiş ve malumunuz olduğu gibi yine bir Haçlı Seferi sonunda Sırp kralının yeğeni Miloş tarafından harp meydanında şehit edilmiş ve ruhunu teslim etmiştir efendim. Efendim Murat Han'ın devlet adamlığı, asker oluşu, silah tutması, işte cenk etmesinin haricinde kendisi çok da mübarek bir zat idi. Zaten bütün Osmanlı padişahları evliyaydı ancak Murad Hüdavendigar'ın çok farklı bir yeri var. Aynı işte Veli denen Beyazıt-ı Veli gibi, torunlarından olan Beyazıt-ı Veli gibi, 2. Beyazıt Han gibi. Murad Hüdavendigar da çok mübarek bir zat idi. Evlatlarıyla yani ordusundaki askerleriyle ilgili, tebaasındaki kişilerle ilgili yeri geldiği zaman dost, yeri geldiği zaman sohbet arkadaşı, yeri geldiğinde ise silah arkadaşlığı yapmıştır ve 37 tane cenge katılmıştır kendisi. Şimdi efendim mübarek oluşuyla ilgili iki tane kıssa var. Onu inşallah bu bölümde sizlerle paylaşacağız. Efendim Murad Hüdavendigar'ın şöyle bir özelliği varmış. Namaza durduğu zaman efendim Kabe'yi görmeden tekbir getirmezmiş. Yani Allahu Ekber derken Kabe'yi karşısında görür, öyle namaza dururmuş o şartla. Yani onu görmediği müddetçe tekbiri tekrar getirirmiş. İşte 3 defa 4 defa tekbir getirdiği vakidir. Öyle rivayet ediliyor. Ve efendim kendisi kendi yaptırmış olduğu camide bir namaza iştirak eder. Tabi oranın imamı var. Normalde padişah imam olur ancak orada padişah müsaade etmiş ve caminin imamı namazı kıldırıyor. Fakat efendim namazı kıldırınca tek tekbirle namazı duruyor ve namazı bitiriyor. Tabi Murad Hüdavendigar'ın o mübarek padişahın biraz şaşırıyor ve farklı bir hale bürünüyor. Ve efendim namazdan sonra kendisine şöyle söylüyor: Efendi, sizler ne kadar mübarek insanlarsınız. Ben namaza dururken ancak 3. tekbirde Kabe'yi karşımda görebiliyorum. Ne mutlu sizlere ki daha ilk tekbirde görüyorsunuz diye ağlamıştı. Efendim halbuki o cemaat içerisinde O mübarek mertebeye erişen ondan başka kimse yoktu. Mübarek kendisi Kabe'yi görüyor üç tekbirde ama herkesi kendisi gibi zannediyor. Bir de kendisinden daha mübarek olduğunu tek tekbirde Kabe-i Şerif'i gördüğünü zannediyor. Bu kadar mübarek bir padişahtan bahsediyoruz efendim. Efendim Murad-ı Hüdavendigar'ın bir diğer kerameti ise yine cenk meydanında vuku bulmuş bir keramettir. O da şu da efendim, şimdi Murad-ı Hüdavendigar biraz önce de söyledik. Babası Orhan Gazi'den fütuhat hareketlerini, cihat bayrağını teslim almış ve sürekli hep ileriye doğru götürmüştü. İşte Balkanlarda, Anadolu topraklarında cihad ediyorlar. Tabii efendim hemen kısaca şunu da belirtmek lazım. Burada Osmanlı hiçbir zaman efendim zorda kalmadıkça, sırtlarından hançerlenmedikçe Türklere karşı, Müslümanlara karşı kılıç kaldırmamıştır. Hep batıya odaklanmıştır, Avrupa'ya, Hristiyanlara odaklanmıştır. Ne zamanki zor durumda kalmıştır, o zaman ancak geri dönmüştür. Onun haricinde efendim kesinlikle Müslümanlara, Türklere karşı kılıç kaldırmamıştır. Efendim işte yine böyle bir cihad esnasında Bizansları bir mücadele esnasında kovalıyorlar. Tabi bir noktaya kadar geliyorlar. Bu efendim Apolonya kalesine sığınıyorlar. Bu Bizans'ın böyle yazlık dinlenme kalesi gibi bir yer. Tabi biraz mukavemetli bir yer, geçilmesi, alınması zor bir yer. Bir müddet orada kalıyorlar. Kaleyi de teslim alamıyorlar. Askerler de teslim olmuyor. Bunun üzerine efendim bir gün 1. Murat Han, Murad-ı Hüdavendigar Han çıkıyor böyle bir tepeden, böyle kalenin bir duvarına doğru bakıyor ve şu sözleri söylüyor. Diyor ki bu kahrolası yerde bağlanıp kalmak bizi mübarek seferimizden alıkoyar. Niyet ettiğimiz cihadı ve gazayı tehir eder. Meğer ola ki Cenab-ı Hak bu inatçı kal'anın duvarlarını yıka diye dua eder efendim. Hemen efendim fazla süre geçmez. Bir tane askerin bir tanesi gelir ve Sultanım Hikmet Hüda, Apolonya'nın kalasının duvarı yıkılıp gitti. Gaziler hemen kalaya girip dururlar dedi. Koca Sultan bu müjdeyi alınca derhal şükür secdesine kapanıyor ve Ya Rabbi senin yardımın bulmadan hiçbir sefere erişilemez. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun diye hamd etti. O kaleye hala Hüda yıkığı, sultanın atın altında oturduğu ağaca da devletli kavak derler. İşte bunun gibi hadiseler çok olduğu için Murad Han'a Hüdavendigar, yani Allah'ın yardım ettiği kimse lakabı verilmişti. Hüdavendigar denmesinin sebebi de budur. Hem son olarak malum hepimizin bildiği o şehit olmasıyla ilgili şeyi kısaca anlatalım. Bu bölümü burada noktalayalım. Efendim malum Murad-ı Hüdavendigar Han Haçlı ordusuyla Kosova meydanında karşılaştığı zaman işte yani Osmanlı ordusunun 5 katı. İşte oradaki kişilerle Meşveret ediliyor ne yapalım diye. İşte düşmanın bölünerek, parçalanarak yenilmesi yoksa mümkün olmadığını söylüyorlar ve o taktiği uyguluyorlar ve Allah-u Teala'nın izniyle, evliyaların duası, onların bereketiyle, duaların bereketiyle Haçlı ordusuna karşı çok büyük bir muzaffer, çok büyük bir zafer kazanılıyor. Fakat onun hemen öncesinde Murad Hüdavendigar ne duası ediyor? Ya Rabbim, ordu yeter ki muzaffer olsun, İslam ordusu, ben şehit olmaya, ruhumu teslim etmeye razıyım diyor ve dediği gibi efendim ordu muzaffer oluyor. Fakat kendisi şehit olmuyor. Tabi bunun üzüntüsü şeyi var içerisinde. Tabi efendim fazla vakit geçmeden yaraların arasında dolaşırken dediğimiz gibi Sırp kralının yeğeni Miloş sanki bir şey istermiş gibi, yardım istermiş gibi yanına yaklaşıyor ve sakladığı hançerle Sultan Murat Han'ı yaralıyor ve tabi bir müddet sonra da şehit oluyor. İşte orada Sultan Murat Han son söz olarak şunu söylüyor ve diyor ki Ya Rabbi şu mübarek kulun duasını yine kabul ettin diyor, şükrediyor ve kısa müddet sonra da şehit oluyor, vefat ediyor. İşte bu da efendim Sultan Murat Han'ın o mübarekliğini, zatlı kıymetini anlatan bir menkıbeydi. Bunu da sizinle paylaştık. Efendim bu bölümü burada noktalıyoruz. İnşallah başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere diyelim ama efendim kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer sizin de merak ettiğiniz vakalar, hadiseler, şahsiyetler varsa onları da yorumlar kısmında bize belirtmeyi unutmayın diyoruz. Efendim başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere, sağlıcakla kalın.